Kırsal mahallesinde susuzluktan dolayı hayvanlar telef oluyor. Çocuklar ise içtikleri sağlıksız sulardan dolayı hastalanıyor. 2021'de olmalarına rağmen hala su sorunu yaşadıklarını belirten bölge halkı yetkilileri göreve çağırıyor.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine 15 kilometre uzaklıkta bulunan Kurucahöyük kırsal mahallesinde yıllardır susuzluk sorunu yaşanıyor.
Bütün musluklar açık, su gelmeyin. Yüksekte olduğu için aşağıdakiler alıyor, yukarıdakiler aç kalıyor. Ya su istiyoruz, su kardeşim bizim. Bak çocuklar hep göçte gitti Antep'e, ben de ihtiyar tek buradayım. Su yok, hayat yok. Ben dik defa gideyim su getireyim.
Yaklaşık 250 hanede binden fazla kişinin yaşadığı mahalle geçimini hayvancılıktan sağlıyor. Mahalle sakinleri hayvanlarının susuzluk nedeniyle oluşan hastalıklardan dolayı telef olduğunu belirtiyor.
Yani köyün etrafına komple bakabilirsiniz. Her yerde kuyu kazdık. Hiçbir yerde su çıkmadı. Yani bu sorunu nasıl çözeriz bilmiyorum. Bize bir yardımcı olsanız çok güzel olur.
Yani bizim köyü bu 100 seneden beri, bak 100 seneden beri susuzdur. Devlet namında suyu var, yalan suyu ulaşamıyor. Bizim bu Urfa bölgesinden sorumlu olanlar doğru davranmıyorlar. Biz sesimizi de onlara eletiyoruz, onlar bir yere eletemiyor. Hayvanlarımız var. Her bir evinin içinde 400-500 tane hayvan var. Susuzluktan ölüyorlar. Yani devlet bize bakmıyor. Bu devlet bize bakmıyor.
Susuzluktan dolayı hayvanlarımız telef oluyor. Günde bir 10-15 tane hayvanımız telef oluyor. Bu sıkıntıdan dolayı hayvancılığı bırakmak zorunda kalıyoruz.
Kurucahöyük mahallesi sakinleri çocuklarının sağlıksız sulardan içtiğinden dolayı hastalandığını da belirtiyor.
Bu su sorunu bizi mahvetti. Biz perişan durumdayız. Yetkililere sesimizi duyurmak istiyoruz.
Abi bizim içtiğimiz su bu. Çocuklar bu suyu içiyor, ondan sonra acile götürüyoruz, bağırsakları hep iltihap tutmuş. Diyorlar siz bu suyu nereden yani bu çocuklara içiriyorsunuz? Valla diyorum ki naylon suyu, bu depo suyu hepsi pislik dolu. Affedersin, kokudan duramıyorsun deponun yanında. O suyu biz içiyoruz ve çocuklarımıza veriyoruz. Çocuklarımız hasta oluyor, hayvanlarımız telef oluyor.
HÜDA PAR Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan su sorunu yaşayan mahalleyi ziyaret ederek halkın sıkıntılarını dinledi.